En sevdiğiniz, en zararlı şey ne?
Çok dikkat edin. Bayramdan bayrama yerim. Yemek yediği halde yorgun. 3 öğün yemesine rağmen yorgun. Yemek yedikten sonra uyku hali gelebilir. Aynı zamanda sürekli bir halsizlik. Yani vücut 40'ından sonra elastikiyetini kaybediyor. Sen 40'ına hangi kiloyla girersen artık o senin kilon. Üstüne çıkıyorsun, altına inemiyorsun. Ta ki 80 kilo olan biri 4 litre su içmeli, 60 kilo olan biri 3 litre su içmeli. 20 kilo başına 1 litre su içeceğiz Emel Hanım. Göbek çevresi içinde 1 litre suyu kaynattım. İçine bunun bir çay kaşığı toz zencefil ekledim. Metabolizmayı hızlandırır. Bel bölgesi çevresinde kalınlaşma olanlar muhakkak zencefil tüketecekler. Bu tarifimi 1 litre suda yine 2 dakika 3 dakika kaynatalım. Tüm güne yayacak şekilde içelim. İştah kesilecek, tatlı isteği azalacak, ödemlerinizden hızlıca kurtulacaksınız. Ben artık kilo vermek istiyorum diyorsunuz. 2 öğün besleneceksiniz ve akşam yemeğini 5'te kapatacaksınız.